Makedonya maceralarının bu bölümünde yolculuğumuz ülkenin güneyinde Prespa Gölü semalarına olacak.
Ме слушаш?
Параплан – это легкое крыло из тонкой ткани, способное поднять пилота на несколько километров над землей.
Yamaç paraşütü sürücüsünü kilometrelerce yukarıya taşıyabilen incecik bir kanat. Umarım yüksekten korkmuyorsunuzdur.
Как у вас с боязнью высоты?
Bu dağlık ülke yamaç paraşütü yarışmalarıyla da biliniyor. Bazı bölgelerinde Avrupa şampiyonaları da düzenleniyor. Genelde uçuşları burada tekli değil, bir eğitmen nezaretinde yapabiliyorsunuz.
Македонија има различен а, релеф, значи доста доста планини, неповрзани долини, што самата конфигурација на теренот а, ја прави доста интересна за а, сите параглајдеристи како од Европа, така и од и од светот.
Makedonya topraklarının birçok vadi ve dağlarla kaplı oluşu yamaç paraşütü için harika bir coğrafya sunuyor. Böylece başta Avrupa, tüm dünyadan sporcular burayı cazip buluyor.